Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. CubeCraft'taki Bed Wars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz dostlarım. Let's go. Oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım, let's go kardeşlerim. Like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Öğlen üçte akşam sekizde iki tane canlı yayınımız oluyor. CubeCraft'taki Bed Wars'larda hem defansif organizasyonu hem de ofansif organizasyonu tek başıma yapmam gerekebiliyor çoğu zaman. Geçen oyunlarda, geçen videoda gördünüz. Base'imize geliyor, kovalıyorum. Mid'e gidiyorum, topluyorum, geliyorum falan. Öyle şeyler yapmam lazım. Normalde Java'daki Bed Wars'ta hiçbir şeyi umursamıyorum base'e dair. Direktman gidiyorum da burada öyle olmuyor arkadaşlar maalesef. Burada illaki bir şeyler yapmak gerekebiliyor. Şunu aldım. Üstüne geldim, bir de bunu aldım. Birazcık da geldim, şunlardan aldım. E, money bitti. <laughs> Money bitti birazcık. on altı tane blok. E, dokuz on. Tamamdır. Birazcık blok alalım. Aldık bloğu. Gidiyoruz abi. Önüme baka baka yol yapma konusunda hala eksiklerim var. Şöyle bir şöyle bir yapayım. Yaptığıma bakmayın. Yapamıyorum hala. <laughs> O nasıl bir cümle oldu Erşen abi? İyi misin? Yapamıyorum arkadaşlar. Yani kendimi güvende hissetmiyorum orada o kadar bridge yaparken falan. Gerçekten kendimi güvende hissetmiyorum yani. Düşecek miyim acaba korkusu her zaman oluyor Bedrock'tayken. Öne, öne doğru yol yaparken, bakarken falan filan işte. Güvenli değil çünkü yani ben hiç God Bridge falan hiç çalışmadım biliyorsunuz. Hiç God Bridge'lerde falan hiç gözüm olmadı bugüne kadar. Hiç God Bridge çalışmayıp bir de üstüne üstlük bir de böyle şeyler yapınca e, şey oluyor yani insan. Ya arkadaşım <laughs> falan oluyor yani, düşmeye korkusu oluyor. Bir de ben düşmeyi pek sevmem. Normalde Java'dayken de yol yaparken hiç düşmem yani, bilirsiniz. <clears throat> O yüzden böyle şeyler yapıyorum yani, kendimi güvence altına almak istiyorum. Bir bridge eşyası gelse de o bridge'leri yapsak. İşte o şu Enderman değil, daha daha böyle güçlü bir bridge eşyası gelse daha iyi olur. Ha, bizimki tam generator upgrade dedi. Şöyle yapayım o zaman. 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 Tahta var. He. Tahta olmaz ki. <laughs> Tahta mı? Tahta tabii. Ee, bizi bir koruma da basarız ya, değil mi? Oo, armor koruması da geldi. Bizimkiler basıyor be. Helal be bizimkilere bak be. Helal be bizimkilere bak. Harikasınız ya bizimkiler. Gerçekten. Şimdi ben de o zaman heal'larla alakalı şeylere basayım ya kanka. Hayatımda şu ana kadar Bedrock'ta bulmuş olduğum, almış olduğum en iyi takım. Bulmuş olduğum, almış olduğum en iyi takım abi. Gerçekten. Bu var. Bu upgrade'lendi. Bunu upgrade demişler. Faster Generator değil. Ben bunu upgrade'leyeyim. Regen Boost'u upgrade'leyeyim ben. Artık birisi de başka bir şey upgrade'ler. Faster Generator upgrade'i çık yapmışlar onlar da. Tamamdır. Diğer rejenerasyonda basar mısınız sayın arkadaşlarım? Oo, Turkuaz abimlere bak sen. Turkuaz abimler iyisiniz. İyisiniz Turkuaz abimler. Onu kovalamayalım, şunu alalım. Burada kill var. Kill var burada. Bunu alalım. Evet, kill'i aldık buradan. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Turkuaz abimler merkeze gelmeyi istiyorlar. O ne yapıyor ya? Dayı ne yapıyorsun? <laughs> Bu dayım ne yapıyor? Dayım, bu dayım ne yapıyorsun? <laughs> İyi misin sen? İyi misin ya sen? Burayı galiba almamış. O yüzden böyle bir tedirgin. Aha, bizim bed gidiyor galiba.
Hayır gitmesin ya. O kadar iyi bir takımdan falan bahsetmiştik yani. İyi bir takım falan dedik. Yapmayın dedik. Etmeyin dedik. Tutun dedik. Tuttunuz değil mi? Tuttunuz takımı ya. Tuttunuz, tuttunuz, tuttunuz abi. Tuttunuz. Tuttunuz takımı. Tuttunuz takımı abi. Tuttunuz, tuttunuz. Hadi olmaz bak. Tutmamazlık olmaz. Gel buraya. Kaçma, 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 kaçma. Hii, bu beni alır. Alamadı. Huu, alamadı. Bu beni alır, alamadı. Çünkü setimden dolayı alır dedim arkadaşlar. Ben bir gideyim ya. Ben bir gideyim çünkü diğer e, heal'ı da basacağım. Koruma keskinliklerimiz de var. Artık base'imizde sağlam bir generator'ımız da var. Ondan sonra ben de şunu bastım. Ee, bunu yaptım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. İnanılmaz bir şey oldu şimdi. Ben gittim ötekini bastım. Öteki gitti birisi birisini bastı falan. Aa bizimkiler aldı vallahi. Çok iyi oldu ya bak şimdi ben koruma falan filan işte heal pull heal pull heal'larla alakalı keskinliklerle alakalı şeyler bastım. Bizimkiler de bambaşka şeyler bastılar. Çok iyi anlaştık ya, nasıl oldu ben de anlamadım. Güzel anlaştık ya takımla. İyi anlaştık. Oo bir de üstüne kaplıyorlar. Ya bizim takım ya bak. Böyle takım gelsin. Oyun beş saat sürsün. Kafam rahat. Mid'de bayılsam bile bilirim ki bana malzeme verirler. Hadi gidelim. İki tane regen eşyamız var. Gidip artık morları alabiliriz diye düşünüyorum. Ki bence rahat alırız. Morları çok rahat alırız. Şuradan ben bu moru alayım. Zaten bu arkadaş alışveriş yapana kadar iki buçuk sene geçer. Ondan sonra buradan şu mor arkadaşa doğru gideriz. O mor arkadaş da diamondlarla alakalı şeyleri çok seviyor galiba. Diamondları almasan daha iyi olur bence. Yok kanka olmaz olmaz olmaz. Olmaz olmaz. Olmaz o. Olmaz o. <laughs> Ne yaptın kanka? Ne yaptın kanka dur. Ne yaptın ya öyle? Ne yaptın? Dur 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 bir dakika. Sen aldın döndün. Bir dakika ben oraya girebilir miyim ya? He, on bir tane var üzerimde. Dur bir saniye. Dönüyormuş gibi yapayım. He, gel kanka. Gel buyur. Dönüyormuş gibi yaptım dönmedim. Yes. Ya şu rakiplerin envanterinde bulunan ve benim kesince envanterime gelmesi gereken Diamond'dır, Gold'dur, Emerald'dır falan işte onların da envantere yazılması gerekmiyor mu ya arkadaşlar? Envantere yazılsa onlar iyi olmaz mı ya? Kankacığım ne yapıyorsun sen? İyi misin? Dönüp vuracak. Yeah. Dönüp vuracak. Dönüp vuracak. Dönüp dönüp vuracak. Dönüp vuracak. Dönüp vuracak. Dönüp vuracak. Dönüp vuracak. Düştü. Düştün mü sen? Kıyamam ben sana. Düştün mü sen? Sana kıyamam ben. Oy yavaş gel yavaş. Yavaş gel yavaş. Yavaş gel yavaş. Yavaş gel bir dakika dur. Ee, buraya yardıma ihtiyacım var. Ben niye geldim ki buraya ya? Buraya yardıma ihtiyacım var. Buraya yardıma ihtiyacım var. Sen gelmen lazım. Sen de gelmen lazım. Hayır iki kişi olmaz. Üç kişi olmaz. Üç kişi olmaz. Kır. Kıramadım. Bir tane daha şey varmış. Ha kırılmış onlar zaten. Pardon. Bedi gitmiş ya onların.
Ben de oyun takibine bir bak ya. Tamam almışız biz onları. Kırmış zaten. Tamam elemişiz, çok güzel. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Güzel. İyi oldu. Şimdi ne bastık? Bu basılı, bu basılı, bu basılı, bu basılı, bu basılı, bu basılı. Bunu basmamışız, bunu basmamışız. O abi fırına neredeyse gerekli olan her şeyi fulllemişiz. Gerekli olan her şeyi fulllemişiz abi. Artık bundan sonrası birazcık da basmak istersen onları da artık yani. Yalan değil, onları da basmak istiyorsan basarsın. Yani çok da öyle gerekli materyaller olduğunu düşünmüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Evet, malzemelerimizi alıyoruz ve buradan gidiyoruz abi. Sarıya doğru bir gidelim diyeceğim de sarı ne yaptın ya kanka? O nasıl bir o nasıl bir defansif organizasyon ya öyle? O zaman ben bir şey yapayım ya, defansif organizasyonunuzu bozmak için gideyim kendime bir şey yapayım. Bu demir setlerden falan alayım ya. Takım şu ana kadar gelen en iyi takım ya. Gerçekten helal olsun bizim takıma. Ya şu saatten sonra ne yapıyorsun, dur. Bunları ben alaydım ya keşke. Bana versen onları. Göstereyim elimde. Bana versen onları. Heh. Dur vermedi gitti ya. Neyse canı sağ olsun. Birazcık o zaman biz rakip kurcalayalım ya. Oo onlar da bastılar ya vallahi. Bizim takım, bizim takım, bizim takım. Ay ay ay. Diamond Kılıç çok güçlüymüş. Ben bu arada pek fazla almadığım için bilmiyorum. O, o yüzden bilgisizlik de vardı bende bu konuda. Bilmiyordum ya ben bu kadar güçlü olduğunu Diamond Kılıç'ın. Ee, içeride mi alırım acaba? Bu ne ya? İçeride bir sürü taret var. Abi defansa bak. Beni bekleyin, geliyorum. Dur içeride mi alırım acaba ben onu? İçeride alır mıyım? Alırım ya. Aa bizimkiler de ona sıkıyor. He bizimki de taret falan koydu. Bir yerden bana ok geldi. Taret oradan sıkmaz ya. O normal gerçek insan sıkmıştır oradan. He taretler. Tamam tamam pearl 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 pearl. Sal bana onu, sal bana onu, sal bana bunu. Sal bana bunu, sal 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 sal. Set artı pearl alıp geliyorum arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Set artı pearl alıp geliyorum. Anlaşıldı. Anlaşıldı anlaşıldı. Durun. Demir set artı pearl alacağım, geleceğim. Ondan sonra bir tane de regen mejen bir şeyler ayarlarız. İçeride de canımız yükselir. Zaten altı elma falan da yerim ben muhtemelen. Kendimi tanıyorsam. <laughs> Altı elma falan yerim ben ya muhtemelen. Bir şeyler bakarız şimdi. Ee, set. Ondan sonra pearl. Ondan sonra başka ne yapalım? İki tane altın elma alırım, yok. Bir tane altın elma alamam. Onu da alamam ki. Altın elma olayını şöyle bir halledelim. Ondan sonra gelelim buradan ateş toplarını halledelim. Şöyle ateş toplarını. Tamam, üç tane ateş topu aldık. Bunlar var, bunlar var, pearl'ler var falan filan, cart curt ıvır zıvır. Her şeyi harcadık abi. Güzel. Şimdi bundan sonra yapmamız gerekenler. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Hemen şimdi adama gideceğiz ve onları alacağız abi. Dur bakalım. Böyle konuşuyoruz, alacağız, yapacağız, gideceğiz, edeceğiz falan da. Taret var orada. İçeride elli tane taret var abi. Totem motem almadım değil mi ben? Yellow taret. Yellow taret iki. üç tane de dört tane adam var. altı kişi. He, altı kişi. Beraber hallederiz ya. Sorun değil abi. Bum. Attım içeriye. Gelin abi. Gelin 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 gelin.
Gelin abi gel. Hallederiz hallederiz gelin. Korkmayın korkmayın. Korkmayın korkmayın. Korkmayın korkmayın. Korkmayın korkmayın. Şunu alayım bunu alayım bunu alayım. Taretlerini aldım. Taretlerini aldım şunu alayım. Şunu alayım şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım tareti alayım. Tareti alayım. Aldım tareti. Aldım tareti. Evet sen de alayım. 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 Bizimkiler yukarı gelsin. Bizimkiler ne olur gelin. Ne olur gelin bizimkiler. Hay. Bizimkiler gelin. Bu camı kırıyor mu? Ha, kırıyor, camı da kırıyor. Camı kırıyor. Çok güzel. Kırdım. İşte bu. Harika. Harikayız. Harikayız abi, süper. Süper devam. Eledik mi? Eledik mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitmedi galiba. Süper girdik ya. Gerçekten takımdan memnunum ya. Kazandık. Win. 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 Efsaneydi. Arkadaşlar yirmi altı kill ile bir tane de bed kırıp aldığımız yirmi altı kill'in de beşini de final kill olarak alıp maçı kazanmasını bildik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimler açarsanız da çok sevinirim. Canlı yayınlarda mutlaka bekliyorum. Görüşürüz.